Çocuklar merhaba. Biliyorsunuz ki YEP puanları açıklandı ve kafanızda çok fazla soru işareti var. Ben bugün o soru işaretlerine yönelik bazı şeyler anlatacağım size. Öncelikle YEP puanınızı nereden öğreneceksiniz? YEP puanınızı öğrenmek için eokul sitesine girmeniz lazım. Eokul sitesinde sağ tarafta iki bin on yedi yılı öğretim kurumlarına geçiş uygulaması kapsamında oluşan yerleştirmeye esas puan değerlendirmeleri için tıklayın diyor. Buraya tıkladıktan sonra karşınıza gelen ekranda T C kimlik numaranızı ve doğum tarihinizi yazarak tamama bastıktan sonra sonucunuzu öğrenebilirsiniz. Tamama bastıktan sonra karşınıza bu şekilde bir ekran gelecek. Adınız, soyadınız, bilgileriniz olacak. Birinci dönemki sınavdan aldığınız puan, ikinci dönemki sınavdan aldığınız puan ve ikisinin ortalaması olacak. Bizim burada bizi ilgilendiren puan türü burada yerleştirmeye esas puan diyor. Yani YEP puanı. Bu puan türü bizi ilgilendiriyor ama daha da önemli olan şey Türkiye geneli yüzdelik dilimimiz. Neden? Çünkü biz tercihlerimizi yaparken Türkiye geneli yüzdelik dilimimize göre yapacağız. Neden peki puanımızı değil de yüzdelik dilimimizi kullanacağız? Onu hemen şöyle göstereyim. iki bin on altı yılında sınava bir milyon yüz altmış sekiz bin kırk sekiz öğrenci girmiş. iki bin on yedi yılında bir milyon yüz seksen beş bin üç yüz yirmi sekiz öğrenci girmiş. iki bin on altı yılında dört yüz doksan bir puan alan bir öğrenci sıfır virgül elli dokuzluk yüzdelik dilimdeymiş. iki bin on yedi yılında aynı puanı, yaklaşık olarak aynı puanı alan bir öğrenci bir virgül yirmi üçlük bir yüzdelik dilimdeymiş. Bu ne demek oluyor? iki bin on altı yılında dört yüz doksan bir puan yaklaşık olarak altı bin sekiz yüz doksan birinci sıradayken iki bin on yedi yılında aynı puan yaklaşık olarak on dört bin beş yüz yetmiş dokuzuncu sıra yapıyor. Bu demek oluyor ki iki bin on altı yılında önünüzde altı bin küsür kişi varken iki bin on yedi yılında önünüzde on dört bin küsür kişi var. Aynı şekilde farklı bir puan türü içinde bunu uyguladım ben. dört yüz altmış bir puan eğer iki bin on altı yılında alınmış olsaydı altı virgül on yedi yüzdelik dilim yetmiş iki bin küsür sıraya denk gelecekti. Ama iki bin on yedi yılında buna yakın bir puan aldığınız zaman yüzdelik diliminiz on bir virgül on dört olurken tahmini sıranız da yüz otuz iki bine yükselmektedir. Peki biz tercihlerimizi neye göre yapacağız? Ona bakalım. Ee, öncelikle okulların yüzdelik dilimlerini bilmemiz gerekiyor. Okulların yüzdelik dilimlerini öğrenmek için yine e-okula gireceğiz. E-okulda yine sağ alt tarafta iki bin on yedi yılı öğretim kurumlarına geçiş uygulaması tercih listeleri için tıklayınız diyor. Buraya tıklayacağız. Karşımıza açılan yeni sekme içerisinde okul türleri var. Buradan hangi okul türünde tercih yapmak istiyorsak o okul türünü seçeceğiz. Mesela Anadolu liselerini seçeceğiz. Ondan sonra hangi ildeki Anadolu liselerinde tercih yapmak istiyoruz, onu seçeceğiz. Biz İstanbul'da tercih yapacağız yüksek ihtimalle. İlçe olarak da tercih yapabiliriz. İlçeleri teker teker seçip de listeleyebiliriz. Bütün İstanbul'daki okulları da listeleyebiliriz. Bunları listelediğimiz zaman karşımıza okulların yüzdelik dilimleri çıkacak. Burada yan tarafta görmüş olduğumuz iki kısım yüzdelik dilimleri.
Peki biz bu yüzdelik dilimlerin hangisine bakacağız? Sağda yeşil olanlar bizi ilgilendiriyor. Bu ne demek? Yüzdelik dilim E D P, en düşük puana göre. Yani bu okula en son giren kişinin, en düşük giren kişinin yüzdelik dilimini veriyor bize. Bu da şu anlama geliyor. Bu okul en son yüzde kırk nokta elli ile öğrenci almış anlamına geliyor. Biz de tercihlerimizi yaparken buna bakacağız. Mesela bizim sonuç listemizde tercih puanımız beş seksendi. E, yüzdelik dilimimiz beş seksendi. Şöyle bir şey de yapabiliriz. Burada akıllı bir motor var. Arama motoru. Buraya kendi yüzdelik dilimimizi yazarız. Yanına da yüzdelik dilimimizin iki puan altında on puan üstünde olan okulları listele deriz. Bu okulları bizim yüzdelik dilimimize göre listeler. Baktığınız zaman okullar tamamen sizin yüzdelik diliminize göre iki puan düşükten on puan yükseğe doğru sıralanmış olur. Siz de bunların içerisinden kendi e, durumunuza göre gidebileceğiniz ulaşımın size uygun olduğu okulları içinden seçebilirsiniz. Bu seçmiş olduğunuz listeyi yaparken tekrar söylüyorum, dikkat etmemiz gereken yüzdelik dilim buradaki yeşil olanlar.